Merhabalar arkadaşlar. Bugün S M M sınavına gidiyoruz Gökhan kardeşimle.
İzmir'e gidiyoruz.
İzmir'e gidiyoruz. Saat şu anda
Ee, ne, neydi?
kaç var?
altı on.
altı on. Daha olmadı ama olacak inşallah. Bakalım. Birazdan tren gelecek. Tren gelince yavaştan biz de geçeriz. dört saatlik bir yolumuz var. dört saat sonra bir kahvaltı. Ondan sonra inşallah saat iki civarı değil mi? iki civarı.
iki.
iki de sınava girmiş oluruz. Böyle bir günümüz olacak. Bakalım onu da bir vlog haline getiririz.
Bize başarılar dileyin.
<laughs> Bize başarılar dilerim. Muhtemelen bu videoyu hani sınav bittikten sonra paylaşırız artık. Yani bugün yapamadığımızdan dolayı. Sınavlardan sonra paylaşırız. Artık sonuçlarıyla sizi de yakından bilgilendiririz. İzlemede kalın. Teşekkürler.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Evet, trenden indik. Şu an Basmane'deyiz. Saatimiz saat kaç? Saat tam tamına on iki.
Tam on iki.
on iki. Şu an yavaş yavaş Ege Üniversitesi'ne doğru gitmeden ilk önce bir kahvaltı yaparız. Zaten gözlerden belli gibi hep uyuduk, yorgunuz.
<laughs>
Yani telefonlar da kapanmak üzere. Benim telefonum yaklaşık yüzde on şarjı kaldı. Biraz sıkıntılı telefon var, değiştirmem lazım.
Hava da kapalı.
Hava da kapalı. İlk önce bir Gökhan'la bir kahvaltı yaparız. Duruma göre bilgilendiririz. Metroya bindik. Şimdi Bornova'ya doğru gidiyoruz.
Ay.
Açız, yemek yememiz lazım. Yemek yedikten sonra da duruma göre bakarız. Dur bakalım, düşeceğiz şimdi.
Kahvaltımızı aldık. Tost aldık, kaşarlı tost. İki de çay aldık. Ne kadar tuttu bizim toplam? kırk iki lira mı?
Aa,
kırk, kırk falan civarı bir şey tuttu. Sadece biraz sıra var, çok yoğun. Yani şu anda bizim düşünemeyeceğimiz kadar çok insan var şu anda. Hani hiç beklemiyorduk bu kadar olacağını. Bir de yağmur da var. Hava da kötü.
kalabalık.
Hani nasıl olacak bilmiyoruz ama bekliyoruz bize. Birazdan emanetçi telefonu, cüzdanı, onların hepsini vereceğiz toplu şekilde. Sınava gireriz. Hani ilk baş kahvaltımızı yaparız. Ondan sonra sınava gireriz. Sınavdan sonra yine tekrar konuşmaya başlarız. Sınavdan çıktık. Yaklaşık böyle bir saat önce. Ondan sonra bir yemek yedik. Sesim bu arada kötü gelebilir de hani şeyden dolayı. Hem telefonla, e, aynen hem telefonla çekim yapıyoruz.
Mikrofonumuz yok.
Hem mikrofon yok. Yani e, o, o yüzden dolayı biraz böyle ses böyle dalgaları gidip gelebilir. Ya da bizim sesimiz belki de şu an duyulmuyordur. Onu da bilmiyorum. Hani dinleyemedik. Sınav bitti. Sınavımız e, böyle ortalarda bir şey geçti. Yani Gökhan'ın daha iyi geçmiştir eminim. Benim o kadar da iyi geçmedi. Yani tamam yaptık bir şeyler ama e, aslına bakarsan çok çalışamadım ben. Yani kendi sınavlarım da vardı. Bakalım belki sürpriz olur. Yani güzel sonuçlar gelir. E, Ben de bilmiyorum. Şimdi yarın soru cevapları açıklanacak. Hani sınav cevapları değil de normal şey olarak değil mi?
Kitapçık açıklanacak.
Kitapçık olarak. Yani kitapçık olarak açıklanacak. Hani oradan bir bakarız. Hani duruma göre. Hayırlısı varsa böyle bir hayır olur. Ya olursa güzel mi olur? Evet tabii ki de güzel olur. Hemen staj başlatırız. Olmasa da yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Başka sınava hazırlanırız. Sınavdan çıktık öyle. Gökhan senin nasıl geçti? Anlat bakalım. Hep bana anlat.
Fe- Fena geçmedi benim de. Sınavdan çıktık, bir şeyler yedik. Ee, tren garına geldik.
Uygun bir şeyler de bulmaya zorlandık biraz.
Evet.
Yani ilk başlarda tren garının orada yaklaşık yarım saat ya kırk beş dakika falan turladık.
Aynen. Hayat çok pahalı arkadaşlar.
Çok pahalı. Hani ekmek arası döner yiyecektik. Bir yerde kırk sekizi görünce galiba bir yerde doyuyordum ben. Hani yemeden de doyabiliyormuş insan. Hani bazı şeyleri görünce vermeden de mutlu olabiliyormuş.
Aynen. Fiyatlar doyuruyordu.
Fiyatlar bizi gerçekten o aralarda doyurdu. Hani yemeyecektik.
Ondan sonra biraz daha turlayınca ara sokaklardan güzel sonuçlar <laughs> aldık. on beş lira aldık.
Aynen.
Yerler vardı. İskender yedik. Ben hatta İskender yedim. yirmi liralık bir, bir buçukluk İskender yedim hatta otuz lira. Yani içeceğiyle beraber gayet güzeldi. Hatta Gökhan da şey yedi. Bir buçuk ekmek arası döner yedi.
Aynen.
O da aynı şekilde otuz lira. Ekmek arası döner otuz lira çok pahalı mı? Aslına bakarsanız pahalı. yirmi beş liraya da olabilir, yirmi liraya da olabilir. Yani tren garının o yanında olduğumuz için biraz da böyle şeyden dolayı pahalanma var. Hani bugünümüz öyle geçti. Hava şartları iyi olsaydı gezerdik. Hatta düşündük bir yerlerde oturalım bir şeyler içelim diye. Baktık yani yollar şu anda çok dağınık. Hani e, buranın vatandaşları bile şu anda mesela dışarıda fazla oturmuyorlar. Hani sadece böyle aynen havalar kötü.
Evet, hava kötü.
Hani bir yere gitmek isteyen insanlar sadece dışarıdalar. Hani o yüzden belki akşamı bekleseydik daha güzel olur muydu? Belki olabilirdi ama e, bugün yağmurlu, içimizden de gelmedi. Hani düşündük e, bir şeyler yapalım, sonra baktık hava yağmurlu, sürekli de açılıyor, kapanıyor. Videoda göründüğü gibi hani benim bir rengim atıyor, bir rengim kapanıyor.
Biz de yuvaya dönmeye karar verdik erkenden.
Yani biz de, biz de aynı erkenden yuvaya dönelim. Hani daha güzel bir zamanda, yazın biraz daha böyle sıcak olduğu zamanda geliriz. En azından böyle gezdiğimizde de daha verimli geçer. Hani denizin yanına da gittiğimizde hani üşümeyiz. Şu anda bile Gökhan mesela şortla, ben kot giydim mesela. İster istemez üşüyoruz yani. Ara sıra esiyor hava, üşüyoruz. Yani bazen oluyor. O yüzden de bugün yapmadık o kar- kararı. Aktiviteyi erteledik. Vardı aklımızda ama erteledik. Öyle günümüz böyle geçti. Şimdi de treni bekliyoruz. Yaklaşık yirmi beş yarım saat sonra trenimiz gelir.
Aynen, yarım saat.
Ondan sonra da binip gideriz yani Balıkesir'e. Bugünlük bu kadar yani. Başka bir şey yapmayız herhalde bu saatten sonra.
Aynen, gideriz.
Zaten gidişimiz zaten on ikiyi bulur. O saatten sonra da zaten Balıkesir'in akşamı erken bitiyor. Biz de geçeriz evimize, dinleniriz.